Değerli arkadaşlar, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Gerçekten bu salonda söz kullanan ve belki de sürenin yetersizliğinden dolayı sözünü kullanmadığı halde salonda bulunan tablo Türkiye'nin gerçek tablosudur. Türkiye'deki işçilerin, emekçilerin yansıması bu salonda. Türkiye'de ezilen ve sömürülenlerin yansıması bu salonda. Ben hepinizi bu buluşmada emeği geçen il örgütümüze, katılım sağlayan kurumlara, sendikalara ve değerli işçi kardeşlerime, analara, sevgili kadınlara, hepinize partim adına sonsuz teşekkürlerimizi sunuyorum. Birleşe birleşe kazanacağımızı da bu salonda göstereceğiz bütün Türkiye'ye. Değerli arkadaşlar, sözlerime başlarken adaletsizliğin en büyüğünü yaşayan partimiz, adaletsizliğin en büyüğünü bu iktidar bize yaşatıyor bu dönemde ve biliyorsunuz Sultan Gazi ilçe örgütümüze bir silahlı saldırı gerçekleşti. Buradan biz bir kez daha bu saldırıyı kınıyoruz. Bu saldırıların münferit saldırı olmadığını, partimiz üzerinde ve muhalefetin üzerindeki sistematik bir baskı olduğunu çok iyi biliyoruz. Ama şundan da çok eminiz. Kendileri de emin olsunlar. Hiçbir baskı, hiçbir mermi, hiçbir kelepçe, hiçbir gaz, hatta tankları, topları bu topluma biat ettirmedi. 80 askeri junta döneminde bile bu toplum biat etmedi. Bizler de geçmiş dönem geleneğimizden aldığımız dirençle ve umutla asla biat etmeyeceğiz. İşçinin, emekçinin, Kürdün, Alevinin, kadının, doğa ve insan hakları savunucularının, barış annelerinin, Kürt halkının, Alevilerin, her kesimin ama ezilen her kesimin yanında, ekmek mücadelesi verenin yanında, adalet mücadelesi verenin yanında sonuna kadar yer almaya devam edeceğiz. Dayanışmamızı da buradan büyüteceğiz. Bu da onlara dert olsun. Değerli arkadaşlar, bu sabah yine Ekmek ve Adalet kampanyası kapsamında Şahintepe'deydik ve Şahintepe'de barınma sorunu yaşayan değerli halkımızla buluştuk. Ve oradaki oldukça güzel ve bütün Türkiye'ye örnek olacak mücadeleci insanlarla buluştuk. Ve biz orada Barınma Hakkı Meclisi ile halk dayanışmasıyla buluştuk ve aslında bütün Türkiye'nin çok önemli bir sorunu olan ve özellikle İstanbul'da kümelenmiş olan çok önemli bir sorunu konuştuk, paylaştık.
Değerli arkadaşlar, Kanal İstanbul. Kanal İstanbul sadece Türkiye'nin problemi değil. Kanal İstanbul bugün bütün Türkiye'nin problemi. Özellikle yeni depremi yaşamış, çok can kaybı, çok yıkıma tanıklık etmiş bir Türkiye toplumu olarak İstanbul'da böyle bir tehdidin asla kabul edilmemesi gerekiyor. Ve biz Kanal İstanbul projesi ve bu proje kapsamında Kanal İstanbul'un etrafındaki bütün mahallelerin zenginlere peşkeş çekilmesi için sistematik bir şekilde oradaki insanların evlerinin bir biçimiyle istimlak edilmesine asla razı değiliz. Rezerv alan ilanını asla kabul etmiyoruz ve bizler bütün İstanbul halkıyla birlikte hem Kanal İstanbul'a karşı mücadele etmek, hem Kanal İstanbul'un yaratma ihtimali olan depremin tetikleyicisi olan bu projeyi, ekolojik yıkımın en önemli projelerinden olan bu projenin uygulanmasını engellemek için elimizden geleni yapacağız. Şahintepe halkı da Kanal İstanbul'un etrafındaki bütün mahallelerimiz, biz onlarla birlikte bu dayanışmayı sürdüreceğimizin sözünü de buradan bir kez daha sizlerin huzurunda, onlara da bütün İstanbul halkına da sizlerin huzurunda bu direnme sözünü veriyoruz değerli arkadaşlar. Evet, ekmek ve adalet buluşmaları biz neredeyse eş başkanımız değerli Tuncer Bakırhan'la beraber MYK üyeleri, PM üyelerimizle, yani partimiz bir bütün olarak günlerdir, haftalardır, aylardır alanlardayız, sokaklardayız. Zaman zaman tarlalara gittik, domates işçileriyle buluştuk, biber tarlalarına gittik. Ben buraya gelmeden önce Antep'teydim, fıstık tarlalarına gittik, oradaki insanlarla buluştuk. Kağıt toplayıcılarıyla buluştuk. İnşaat, turizm, hizmet sektöründe çalışan bütün emekçi kardeşlerimizle buluştuk. Ev emekçisi kadınlarla buluştuk. Ve gerçekten her yerde ifade ettiğimi burada da söylemek isterim. Bir dokun, bin ah işit. Bugün Türkiye, 100 yıllık Cumhuriyet tarihi boyunca 1939'lu yılları göz önünde bulundurduğumuzda o dönemin aynısını yaşadığımız ve ender yaşanan bir ekonomik krizle karşı karşıyayız. Evet, bu kriz sermayenin krizi. Bu kriz kapitalizmin krizi. Doğrudur. Ama aynı zamanda bu krizi derinleştiren, bu yapısal krizi derinleştiren mevcut olan iktidarın kötü yönetimidir. Bu iktidar Kanal İstanbul projesi başta olmak üzere bu iktidar inşaat sektörü üzerinden ekonomiyi büyütmeye çalışan attığı adımlarla inşaat işçilerinin sırtından ekonomik büyüme açıklıyor.
İnşaat işçilerinin emeği sırtından bu ülkede bir ekonomik büyüme var. Yoksa gerçek bir ekonomik büyüme gerçekten yok bu ülkede. Bu iktidar beşli çetesine peşkeş çekti bu ülkenin bütün varlıklarını ve kaynaklarını. Ve şimdi geriye dönüp baktığımızda Türkiye'de 50 milyona yakın insan açlık ve yoksulluk sınırında yaşamaktadır. Sınırının altında yaşamaktadır. Bugün Türkiye'de biraz önce emekliler konuştu. Emekli 12.500 TL maaş alıyor ama İstanbul'da kiralar minimum 15.000 TL'den başlıyor. Bunun yemesi var, bunun içmesi var, bunun faturası var, bunun gündelik hayatta dışarı çıkıp bir çay içmesi var. Bunun yemeğini daha saymıyoruz bile. Ve böylesi bir hayat dayatılmaktadır Türkiye halklarına, Türkiye'deki işçilere, emekçilere. Bakın Çukurova'daki buluşmamızda 67 yaşındaki bir abimiz şunu söyledi. İnanın dedi, ben 67 yaşındayım. Bu kadar açlığı, yoksulluğu, sefaleti, bu kadar vahşeti ben hiçbir zaman görmedim diyor. Bugün bir Çukurovalı bile, Çukurovalı düşünün ya, orada sebze, yaş sebze meyvenin üretildiği yer, orada bile insanlar açsa, orada bile insanlar halin önünde geçmiş dönemde hayvanlarına götürdükleri bozulmuş sebze meyveyi şimdi evlerine götürüp tencerede kaynatıyorsa, çocuklarına yediriyorsa, ülkenin geldiği hali varın siz düşünün, varın hep birlikte biz düşünelim. Değerli arkadaşlar, bakın İstanbul'da 2020'de bir aile, 4 kişilik bir aile 7.000 TL'ye geçinirken şimdi bu dönemde 70.000 TL'ye dahi geçinemez. Sadece İstanbul'da her gece 1 milyona yakın insan yatağına aç girmektedir. Bu düzen tek kelimeyle gerçekten bir ganimet düzenidir. Bu düzen nasıl ganimet düzeni oluyor? Bütün yükü işçinin, emekçinin, yoksulun sırtına yükleyerek bunları bizlere yaşatıyor. Beşli çeteye 128 kez vergi affı getirenler, motokurye işçisinin aldığı bahşişin vergisinin peşine düşmüş. Bu kadar utanmazlar. Kendi yandaşına bu kadar vergi affı getirenler, komi olarak çalışan değerli işçi kardeşlerimizin aldığı bahşişin vergisinin peşine düşecek kadar pespayeleşmiş bir düzen bu düzen. Bakın TMSF Başkan Yardımcısı 82 maaş alıyor. Yakın zamanda medyaya da çok yansıdı, eminim hepiniz izlediniz.
BDDK'nın başkan yardımcısının düğünündeki çetelerin, o düğündeki zenginlerin nasıl hediye takmak için sıraya girdiği. O tablo işte Türkiye tablosu. O tablo işte merkezi hükümetin, AKP-MHP iktidarının yandaşlara yaratmış oldukları sermaye olanaklarını aslında o düğünde onun ödülünü orada görüyoruz. Aldıkları o düğündeki rüşvette görüyoruz biz bu tabloyu. O düğün bizlere kesinlikle çok şey anlatıyor. Ama şu bilinmeli ki bu ganimet düzenini yıkmak, bu ganimet düzenini ortadan kaldırmak bizlerin görevi. Ve bizler bu adaletsiz olan sistemi ortadan kaldırıp adaletli bir düzeni kurana dek mücadelemiz sizlerle beraber sonuna kadar devam edecek değerli arkadaşlar. Bakın İstanbul'da yaşam koşullarının ne kadar zor olduğunu siz İstanbullular bizden çok daha iyi biliyorsunuz. Burada yaşayanlar olarak bizden çok daha iyi biliyorsunuz. Çeteleşme, kara para aklama, vergisiz burada büyük işletmeler, kaçak işletmeler kurma ki bunları yandaşsanız yapmanıza izin veriyorlar. Ve biraz önce bir işçi kardeşimiz şu kürsüden ifade etti. Midye satan kardeşimiz ifade etti. Kadın ticareti yaparsanız, uyuşturucu ticareti yaparsanız göz yumarız. Ama tablalarınıza göz yummayız, o tablaları başınıza yıkarız diyen anlayışın İstanbul'da bu çetevari anlayışının hakimiyeti ortada. Her gün, her gün silahlı cinayetler işleniyor, katliamlar gerçekleşiyor, birbirlerini vuruyorlar vesaire. Bu çürük düzeni ortadan kaldırmak elbette İstanbul'u da yaşanır bir hale getirmek, Türkiye'de yaşayan işçilerin, emekçilerin ve değerli halkımızın ortak mücadelesiyle mümkündür. Değerli arkadaşlar, İstanbul Türkiye'nin yarısı. Nüfus olarak da yarısı, hitap ettiği ekonomik alan olarak da yarısı. Sahip olduğu ekonomik birikim olarak da yarısı. Dolayısıyla İstanbul çok önemli. İstanbul aynı zamanda mücadelemizin ve kavgamızın kenti olarak da bu ülkenin en önemli kentlerinden birisidir. En önemli kentidir. O bakımdan İstanbul'da bir yaprak kımıldasa inanın onu Anadolu'nun, Kürdistan'ın, Mezopotamya'nın dört bir yanında hissederiz. O yüzden İstanbul her bakımdan çok önemli ve İstanbul'la ilgili daha fazla konuşmamız gerekiyor. Değerli arkadaşlar, ben İstanbul'la ilgili kısmına ve mücadele Mücadeleyle ilgili, görevlerimizle ilgili kısma birazdan geleceğim ama bir iki bilgiyi ve veriyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Biliyorsunuz Şimşek yaşanan ekonomik krizden bu ülkeyi kurtaracak diye bir kurtarıcı olarak bu ülkeye getirildi. Görevlendirildi yeniden daha doğrusu ve bu görevlendirildiği zaman enflasyon %38'di. Şimdi enflasyon hangi aşamaya gelmiş sizler daha iyi biliyorsunuz. Faizin puanı 8,5'tu, şimdi 50 puana ulaşmış durumda. Yine Şimşek Hazine ve Maliye Bakanı olduğunda dolar 21 TL'ydi, şimdi 34 TL'yi geçmiş durumda. Açlık sınırı 10.000 TL'ydi, şimdi 19.000 TL'ye gelmiş durumda. Şimşek programı ve Şimşek kurtarıcı değil, batırıcıdır. Bu sistemin üzerinde tadilatla bu sistemi düzenleyeceklerini zannedenler kesinlikle yanılıyor. Bu sistem sömürgeci bir sistemdir. Bu sistem alın terimizden geçinen bir sistemdir. Bu sistem zenginden vergi almayıp yoksuldan, işçiden, çiftçiden, esnaftan vergi alarak, esnafın belini vergiyle bükerek ayakta kalan sömürgen bir sistemdir. Ve bu sistemi köklü bir biçimde bu sistemle hesaplaşmadığımız sürece ne çıkaracakları orta vadeli programlarla ne bizlere sunacakları yeni sistemle asla ve asla bir iyileştirme olmaz. Tam tersi işçinin, emekçinin sırtına yükü daha da ağırlaştırarak bu yükü bindirmiş oluyorlar. Bıçak kemikte değil, bıçak ilikte. Bu kadar acı çekiyor insanlar, bu kadar yoksulluk derinleşmiş durumda. Dolayısıyla burada köklü ve radikal değişimlere ihtiyaç var. Vergi sistemi başta olmak üzere, ücret biçimi başta olmak üzere, çalışamayan, işsiz olan insanlara geçimlik ücreti verilmek üzere, tarım politikalarında radikal ve devrimci nitelikte değişiklikler yapılmak üzere adımlar atmak zorundayız. Bizler bu adımları atmazsak hep birlikte, biz bu ülkede daha çok açlığa, daha çok yoksulluğa ne yazık ki maruz kalacağız. Ve bakın muhalefet. Muhalefet bütün bu sorun yumağı ve sarmalı içinde sistem karşıtı muhalefeti dışında tutarak ifade ediyorum. Devam eden bu sömürgeci, bu otoriterleşmiş rejimin bir vagonu olarak ona takılmayı, normalleşmeyi kendinde bir normal görevmiş gibi görüyor. Biz buradan muhalefete de sesleniyoruz. Tek başına çay mitingi yaparak, tek başına işçilerle, çiftçilerle mitingler yaparak bu mücadele tek başına bu şekilde verilmez. Tek başına sadece sandığı çare olarak göstererek asla çözüm oluşmaz.
Burada biz DEM Parti olarak şu teklifte bulunuyoruz Türkiye'deki bütün işçilere ve emekçilere, Türkiye'deki bütün ezilenlere ve sömürülenlere, bütün işçi sendikalarına, bütün emek meslek örgütlerine. Biz bu kervanda, bu trende bir vagon olmayacağız. Bizler bunun lokomotifi olacağız ve diyar diyar gezeceğiz. İşçilerle, emekçilerle, kadınlarla gezeceğiz. Bu ülkedeki bütün sorunların çözümü için bizler bir lokomotif görevi görerek, bir öncü rol üstlenerek bu mücadeleyi hep birlikte, bu toplumsal mücadeleyi hep birlikte yürütmeyi teklif ediyoruz. Ve değerli arkadaşlar, çok somut. Bakın önümüzde biliyorsunuz bütçe görüşmeleri var. Bir ay boyunca komisyonda ve yaklaşık 12 gün boyunca da genel kurulda Türkiye'nin 12 aylık kaderi o gün karara bağlanacak. Buradan şimdiden bu davetimizi herkese yapıyoruz. Gelin bütçe görüşmeleri başlamadan önce hazırlıklarımızı yapalım. Türkiye'de işçiler, emekçiler, bütün ezilen ve sömürülenler olarak bütçeden hakkımızı söke söke almak için alanlarda, meydanlarda, eylemlerde, basın açıklamalarında, mitinglerde, kuracağımız standlarda capcanlı bir mücadeleyi verelim. Bu teklifimizi sunarken, inanın DEM Parti olarak haftalardır alanlarda, meydanlarda dolaşırken, fabrika, tarla, atölye dolaşırken biz geçmiş dönemde, yani 15 Temmuz askeri darbe girişiminden sonra o halkın gözünden alınmış, o gözündeki parıltının yerine bir parıltı gelmiş. O üzerimize serpilmiş olan ölü toprağın üzerimizden kalktığını gördük. Biz bunu nerede gördük? Fıstık işçilerinin eyleminde, domates işçilerinin eyleminde, çay üreticilerinin eyleminde, motokurye işçilerinin eyleminde gördük. Polonez işçilerinin eyleminde gördük ve biz direnen bütün işçilere buradan selam olsun diyoruz. Selam olsun bütün direnişlerimize. Değerli arkadaşlar, bugün bahsini ettiğimiz bu yeniden gözlerimizdeki ışıltı, yeniden umut bizlere 89 bahar eylemlerinin, tekel direnişlerinin habercisidir de aynı zamanda. Ama asıl olan bu kadar tepkinin büyüdüğü bir yerde, yoksulluğun bu kadar derinleştiği, yaranın bu kadar acıdığı bir yerde doğallığındadır ki insanlar bunlara tepki gösterecektir. Ve Türkiye'de çok sayıda irili ufaklı işçi eylemleri, grevler, direnişler var. Üreticilerin eylemleri ve direnişleri var. İşte bize düşen en büyük görev. Burada özellikle sınıf mücadelesi ekseninde Yapılması gereken galiba en önemli ödevimiz hep birlikte bu bölük pörçük duran direnişlerin birbirine bakabilmesini sağlamak, birbiriyle dayanışmasını sağlamak, birbirini görmesini sağlamak. İşte önümüzdeki süreçte bunu hep birlikte eminim değerlendireceğiz, değerlendirmeliyiz de değerli arkadaşlar. Bizim bu kampanyada, kampanya süresince çıkardığımız en temel sonuçlardan biri budur değerli arkadaşlar. Bu öfkeyi örgütlemek, bu biriken öfkeyi mücadeleci bir kanalın içine akıtabilmek. Elbette seçimler de önemlidir. Bizler seçime giren bir siyasi parti olarak seçimleri önemsiz görmüyoruz. Ama her şey sandıkta değildir. Asıl olan mücadelemizdir, alanlarda, meydanlarda yürüteceğimiz toplumsal mücadelenin kendisidir değerli arkadaşlar. Ve buradan bir konu daha var ki zikretmeden geçemeyeceğim değerli arkadaşlar. Savaş. Biraz önce değerli konuşmacı arkadaşlarımızın bir kısmı değindiler. Bizler bugün bu salonda bu konuşmayı gerçekleştirirken, bu buluşmayı gerçekleştirirken Gazze'de, Batı Şeria'da insanlar katlediliyor. İsrail, Filistin işgalinde kelimelerle anlatılmayacak, anlatılamayacak kadar zor bir vahşet yaşatıyor. Aynı şekilde Lübnan üzerindeki saldırılarını da arttırmış durumda. Ve burada belli ki İsrail büyük bir bölge savaşı çıkartana kadar bu provokatif katliamlarını, işgalci politikalarını devam ettirecek gibi görünüyor. Buradan biz bütün Türkiye'ye, bölgeye ve dünyaya sesleniyoruz. Gelin bu savaşı hep birlikte durduralım. Uluslararası güçler İsrail'in sırtını sıvazlamaktan vazgeçsin. İsrail bu bölgeye şu an savaş taşıyor. Ve bizler savaşı yakından tanıyan, 40 yıldır ülkemizde ve bölgede devam eden Kürt sorunundan dolayı yakından tanıyan bir partiyiz. Bu savaşın ne acılara gebe olduğunu, bu savaşın geçmiş dönemde bizlere neler yaşattığını ve neye gebe olduğunu en iyi biz DEM Parti olarak biliriz. Bugün Rojava'da mücadele eden Kürt halkının mücadelesinin kazanımla sonuçlanması bölgede adaletin sağlanması için de en önemli adımlardan biridir. Bugün Erdoğan Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde konuşma yaptı ve İsrail'e çağrı yaptı. Biz de aynı çağrıyı Erdoğan'a yapıyoruz. Ey Erdoğan, İsrail'e yaptığın çağrının benzerini Kürt halkı için biz sana yapıyoruz. Bugün bölgede iki tane kanayan yara varsa bu birisi Kürt halkının kanayan yarasıdır, Kürt sorunudur. Öteki Filistin halkının kanayan yarasıdır. Ve bu iki halkın kurtuluşu, iki halkın özgürlüğünün sağlanması bölgenin barışına en iyi şekilde hizmet edecektir. Bu çağrımızı da buradan kendilerine yapıyoruz.
Değerli arkadaşlar, bu süreçte bir yıldır, son bir yıldır devam eden bombardımanda, hatta bir yılı aştı, 7 Ekim'di başlangıç günü, bir seneyi aştı. Bölgede kaybettiğimiz bütün canlarımızı, katledilen bütün canları burada saygıyla anıyoruz. Filistin halkı yalnız değildir. Filistin özgürleşene dek mücadelemiz, onlarla ilgili dayanışmamız devam edecek. Değerli arkadaşlar, sözlerime son verirken yine İstanbul'a döneceğim. Kavganın şehri olan İstanbul'a, mücadelenin şehri olan İstanbul'a, şairin sözlerine döneceğim. Boşuna çekilmedi bunca acılar. Büyük ve sakin Süleymaniyenle bekle. Parklarınla, köprülerinle, meydanlarınla, binbir direkli Haliç'inle, adalarının baharıyla bekle bizi İstanbul. Haramilerin saltanatını hep birlikte yıkacağız ve bizler zafer şarkılarını İstanbul'un alanlarından, sokaklarından bütün Türkiye'ye ve Kürdistan'a hep birlikte yayacağız. Bunu yapabiliriz. Umudumuz büyük, direncimiz büyük. Yeter ki kararlılığımızdan ve cesaretimizden ödün vermeyelim. Kararlılığımızı ve cesaretimizi hep birlikte büyütelim. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.